Herkese merhabalar sevgili Başaklar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber yakın geleceğe bakacağız arkadaşlar. Hangi durumlarda, ne gibi durumlarda değişik enerjilere kapılacaksınız, hangi enerjiler sizi bulacak, bunları bir şekilde kartlarda sorup ilerleyeceğiz. Bununla beraber ben sizin için kartları çektim her zamanki gibi. Çünkü şu anda benim aparatım olmadığı için de ne yazık ki elimle çekmek zorundayım. Bununla beraber sizi böyle kartlara karıp da yormak istemiyorum. O yüzden yanlış anlamayın. Bununla beraber istatistikleri kontrol ettim sevgili Başaklar. Yani abone olmayan kullanıcıların çok fazla izlediğini görmekteyim. Şimdi buradaki sözüm abone olmayan arkadaşlarıma. Şimdi arkadaşlar, siz öncelikle alma verme konusunda dengesizlik yaratıyorsunuz. Bu niyete ortak olmak istiyorsan lütfen abone ol ve beğen. Bu ikisini yapman yeterli benim için. Yani çok zor bir şey değil. Tuşa basıyorsun ve abone oluyorsun, beğeniyorsun. Yani burada önemli olan bu niyete ortak olabilmek, bu niyetleri gerçekleştirebilmek. Burada zaten uyumlanmıyorsan tabii ki de niyet ortak olmak zorunda değilsin ama yani şu videoyu bitirdiysen eğer emin ol uyumlanmışsındır. O yüzden lütfen enerjinizi, desteklerinizi eksik etmeyin. Sözüm ola ki güzel enerjinizi, destekleriniz için bunu hiç eksik etmeyen arkadaşlarım için de çok teşekkür ederim. Şimdi bakalım böyle geçmiş yaşamlar mı var, ne oluyor bir bakalım. Geçmiş yaşam ruhu sizinle tanıştığı andan itibaren sizin ruhunuzu tanıdı ve beklediği kişinin siz olduğunu anladı. Evet, niye anladı? Şimdi sevgili Başaklar, şöyle bir durum var bakın burada. Öncelikle gerçekten de bu insan sizi canınızı çok yakmış olabilir. Sizi gerçekten de böyle ayağa kalkamayacak durumlarla karşı karşıya bırakmış olabilir ve geçmiş yaşamdan birisi olabilir bu. Öncelikle yakın zamanda bu geçmiş yaşamdan birisi gerçekten de canınızı acıtabilir bir şekilde bu insan size gerçekten de kalbini kaptırmış, size karşı duyguları çok yoğun ama bir o kadar da karmik bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu insanın toksik arkadaşlıkları söz konusu, belki bu sizin çevrenizde var, belki de ortak arkadaşlarınız söz konusu. Bu insanlara dikkat arkadaşlar. Çünkü çok fazlasıyla bana yalancı insan, yalan dolan, cambaz insanlar geldi ve burada lütfen yalan dolana dikkat edin. Çünkü burada gerçekten de kendinizi iyi hissetmediğiniz ama bir şekilde bu karanlık dünyadan da çıkacağınız, bu karanlık zamandan bir şekilde aydınlıkla kurtulacağınızı ben kendinizi görüyorum yani. Çünkü burada bu insan artık insanlar mı diyeyim, geçmiş yaşamdaki insanların gündeme geleceği, bununla beraber yani sizi şok edecek haberlerle karşı karşıya bırakacağını söyleyebilirim. Çünkü burada bakın alma verme konusunda bir dengesizlik yaşayan arkadaşlarım var. Yani burada kendinizin yakın zamanda bir kışı yaşayacağı ya da maddesel anlamlarda biraz sıkıntı yaşayacağınız ama bir o kadar da Bunu yine düzeltebileceğinizi görmekteyim ama maddesel anlamda bir şekilde sıkıntı yaşayabilirsiniz ya da ilişki anlamda bir şekilde burada küslükler, bir şekilde birbirinize soğuk olmanız söz konusu. Çünkü çok fazlasıyla zaten kırılmışsınız, çok fazlasıyla hançerlemiş sizi ve bu insan gerçekten de sizi çok yaralamış. Yalan dolanları, cambazlıklarını bırakın artık, gerçekten de çok görmüş sizi. Yani bu insanın bir kere toksik arkadaşlıkları sizi gerçekten de yakın zamanda gerçekten de yalanla dolanla bir şekilde yani sizi etkileyebilirler. Yani buradaki en önemli etken, yani size yalan söylemesinin sebebi de zehirli arkadaşlıkların olması. Yani buradaki zehirli arkadaşlıkların üçüncü kişinin gerçekten de bu bağlantıyı çok kirlettiğini söyleyebiliriz. Yani burada karmik bir enerji var arkadaşlar. İş ortamında, aşk hayatınızda böyle toksik enerjilere lütfen dikkat edin. Çünkü bu insanlar sizden bir şeyleri çalıp alıp götürmek istiyor. Bu insanların size niyetleri iyi değil. Bu insanlar enerjinizi sömürmek için var arkadaşlar ki burada enerjinizin sömürüldüğünü görüyorum. Resmen bir kış yaşıyorsunuz. Soğuk enerjilerdesiniz. Yani resmen bu insanın yüzüne bile bakmıyorsunuz. Çünkü o kadar sizin masumiyetinizi kırdı ve bu insan yani nasıl desem sizi yalnız bıraktıysa, bir şekilde bu bağlantı devam ediyorsa, bağlantı devam etmiyorsa bile de yine yalnız bıraktıysa sizi, bunu sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünmüş. Yani sizi bile bile kendisinden uzaklaştıran birisi var. Çünkü bu insan size bir o kadar zarar verdi. Size gerçekten de yalanlar söyledi ya da canınızı çok yaktı. Çünkü sizler bir değnek kraliçesi olacaksınız. Çünkü ileride bir kupa prensi gelecek ya da bir şekilde burada yeni bir enerji var bakın. Bu yani bilmiyorum, ben bu insanın olduğunu düşünmüyorum. Burada artık yeni bir farklı pencereden bakacağınız, artık yeni olanı keşfedeceğiniz, buradaki artık geçmiş yaşamı reddetmeniz gerekiyor. Çünkü geçmiş yaşam seni mahvetti. Geçmiş yaşam seni çok yordu. Çünkü yakın gelecekte bunları yaşıyoruz. Yakın gelecekte yalan dolan cambaz insanlara dikkat. Öncelikle aradaki eğer bağlantıda sana verilen bir şey yoksa, sana bir dengesizlik yaratılıyorsa lütfen o durumu terk et ki bu insan seni uzaklaştırmak için yapıyor. Uzaklaştırmaya çalışıyor. Toksik enerjileri zaten hayatına katıyor. Bununla bu da yetmezmiş gibi zaten maddi ve manevi yoksunluk çekiyorsun bu insan yüzünden. Çünkü bu insan senin hayatına karmik enerjiyi getirmiş, yarayı getirmiş. Bu yüzden senin yeni bir farklı pencereden bakman gerek. Yeni bir bakış açısı kazanacağını görüyorum. Burada artık böyle kendi toksik davranışlarıyla sizi ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyor. Artık bu insan da zaten hayatınızdan çıkmak isteyecek. Bu insanın yakın zamanda sizin hayatınızdan çıkması an meselesi. Yani bağlantı olsun ya da olmasın bir şekilde bu insan sizden gidecek arkadaşlar. Uzaklaşması gerekiyor, gitmesi gerekiyor yani bu insanın. Çünkü ne sana iyi geliyor Ne hayatına renk katıyor. Yani yetmezmiş gibi yalan dolan cambazlık. Yani iş anlamında olabilir. Bakın iş anlamında da gerçekten size iyi gelmeyen enerjiler. Mesela bir iş yeri size gerçekten de iyi gelmiyorsa, o konuda gerçekten de rahatsızsanız, gerçekten de bu işle alakalı çok gerçekten de yara aldıysanız, yani gerçekten kötü etkilediyse bu durumlar, bilin ki bu toksik üçüncü kişilerden dolayı. Yani ve sizi şok edecek durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Böyle kendinizi güçsüz, kapanı kısılmış gibi hissedebilirsiniz eğer iş ortamında gerçekten de böyle bir durumla karşı karşıya kalma olasılığınız var. Ya bu konulara lütfen dikkat etmeniz gerekiyor. Artık koltuğunuzun başına geçmeniz gerekiyor sevgili Başaklar. Buradaki uyarı şu. Sen bir değnek kraliçesisin ve bu durumlar geçecek. Bak burada aydınlık var ya. Biraz yalan dolan, cambazlık, toksik enerjiler bir şekilde bu kışı yaşayacağın yakın zamanda ama bir o kadar da sonrasına bak. Değnek kraliçesi kendi koltuğuna oturuyor. Ben sizinle mi uğraşacağım? Ben yeni farklı bir penceremden bakarım. Bir şekilde yeniliği hayatıma getiririm. Durumlara yeniden bakarım. Bir şekilde tartırım ama koltuğuma geçerim ve siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Ne beni etkileyebilirsin. İstediğin kadar yalan söyle. Ben bunların hepsine haberdarım. Bununla beraber Kupa Prensi hayatınıza fırsatların gireceği yeni bir iş teklifi, yeni bir aşk teklifi, yeni bir insan, duyguları temiz. Bu insanın duyguları gerçekten de temiz. Buna güvenebilirsin. Su burcu enerjilerinde gözüküyor. Yoğun duygular içerisinde ve size karşı niyeti çok temiz. Bu insanla tekrardan bir başlangıç sağlayabilirsin ya da yeni bir iş teklifi gerçekten de seni çok mutlu edecek bir şekilde yaratıcılığını, gücünü kullanabileceğin, insanların sana gerçekten de şaşırıp kalacağı, insanların bu şekilde sana bakacağı ve o kışı bir şekilde atlatacağını ben görmekteyim yakın zamanda. Sadece bu durumlar biraz evet karamsar. Bunlar neden başıma geliyor falan diyor olabilirsin ama bunları atlatacaksın. Bunlar neden biliyor musun? Çünkü senin bir kere karmik enerjiyi hayatından çıkarman gerekiyor. Temizlemen gerekiyordu. Bununla beraber bu insanın artık sana ne kadar zarar verdiğini anlaması gerekiyordu. Ve bu insan geçmiş yaşamdan tabii ki de aranızdaki bağ kuvvetliydi ama bir o kadar da seni yakıp kavuruyordu ve bu insan ne kadar yaraladığını artık görmesi lazımdı. Bu insan da belki de o kadar göremiyordu. Bu insan da artık yani bu karmik enerjiye çoktan bu kurduğu arkadaşlıklarla beraber zaten kapılmıştı. Yalan söylemek, bir şekilde darbeler, yani bu insanın verdiği zararlar, hele ki bereketsizlik. Yani bu insan zaten artık çıkması gerektiğini anlaması gerekiyordu ve çıkacak gidecek bu insan. Çünkü sen koltuğunda tek başınasın ve yeni bir enerjiylesin. Yani değişim dönüşüm yine enerjileri var burada, bakar mısınız? Yani her burçta çıkıyor vallahi bakın. Gidip yükselen burcunuzu da izleyin. Yükselen burcunuzu. Yani gidin bir izleyin Allah aşkına diğer videoları. Anlayacaksınız. Her burçta değişim dönüşüm enerjileri var. Yakın zamanda gerçekten de öyle bir yükselecek, öyle bir koltuğunuza oturacaksınız ki.
Öyle pozisyona yükseleceksiniz ki koltuğuna oturmayı bırak, yani illa bir işin başına geçmen gerekmiyor. Yani istediğin işe gelmek, yani severek işini yapacağın, bir şekilde severek bir güzel bir ilişki yaşayacağın ya da gerçekten güzel bir iş fırsatı yakalayacağın ya da bir iş anlamında yükselemiyorsan artık yani o karmik döngüde kaldıysan o karmik döngüden çıkacağın söz konusu. Ve çekelim kartımızı. İşte bakın, bu insanla alakalı eğer öğrenemediğiniz durumlar varsa yakın zamanda bazı durumlar üzebilir. Zaten ay kartı ile burada hüzün var. Yani bu insandan dolayı bu insanın yalan dolanlarını duyabilirsiniz bir şekilde. Yani bu insanın toksik enerjilerin bir şekilde sizde bir görememe durumu yaratabilirler. Bu insanlar yüzünden önünüzü göremeyeceğiniz durumlar olabilir. Yani bunların hepsinin sebebi bu bereketsizlik. Yani bu toksik enerjilere dikkat. Bu karşınızdaki insanlara dikkat. Ya bu insanları siz eminim ki biliyorsunuz sevgili Başaklar. Bu insanlar kim? Hepsini biliyorsunuz. O insanları temizlemeniz gerek. Çünkü sizler bir imparatoriçesiniz ve siz buraya ait değilsiniz. Siz bir imparatoriçesiniz. Bakın verimlilik geliyor hayatınıza. O acı gerçeklerden sonrasında, her şeyi öğrendikten sonra, o gerçeklerle yüzleştikten sonrasında ne oluyor biliyor musun İmparatoriçe? Bolluk bereket geliyor güzelim. Bildiğin bolluk bereket geliyor. Yani bak burada artık bereketi yaşayacağın, kendini daha güzel göreceğin, daha aydınlık göreceğin, insanların sana gerçekten de hayranlıkla bakacağı, insanların seni kıskanacağı, şu yaşadığın güzelim zamanı kıskanacaklar ya. Çünkü bu insanlar burada olmayacak. Bu insanlar yani seninle burada olmak için yani nelerini vermeyecekler belki de, neler neler deneyecekler de sen artık aklın başında olacaksın. Bu arada bebek haberini de bize temsil eder. Bir şekilde doğum haberi güzel, yeni iş fırsatları, güzel ilişkiler, güzel bağlantılar, temiz, bereket, bolluk. En önemlisi bolluk ve bereket. Bak buradaki bereketsizlik İmparatoriçe kartıyla gidiyor artık. Çünkü çok mutlu olacağın günler geliyor. Çünkü sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin Başak. Sen bunu hak ettin. Çok güzelsin ya da çok yakışıklısın. Bir şekilde hayallerine kavuşacaksın. Bununla beraber devam edelim. Bak daha ne olsun, güneş kartı ya. Güneş kartı daha ne olsun. Ya güneş kartı şans kartıdır biliyor musunuz? Ben güneş kartını çok severim. Aydınlıktır yani. Güneş kartı bir tarotta gelsin her şeyi aydınlatır yani. Bak ben ne dedim sana burada? Bu karanlığı aydınlatacak durumlar geliyor dedim. Güneş gelecek çünkü. Karanlığın ardından güneş doğuyor, bakar mısın? Yani bir gece sonrası nasıl sabah oluyor? Yani bu şekilde senin sabahın olacak ve sabahında böyle çocuk gibi neşeyle uyanacağın, hayatı böyle sevgiyle karşılayacağın, bir şekilde burada çiçeklerin açtığı artık böyle yani buradaki ay çekirdeği oluyor galiba. Bununla beraber bir şekilde Yani gülümseyeceğim durumlar var. Şans kapısı, korkuların bitmesi, kaygıların bitmesi bir şekilde aya. Bak aya güneş doğdu. Çünkü aydan sonra güneş gelecek zaten. O yüzden akışa güven. Akışa bırak her şeyi. Burada artık şans kapısı açılıyor. Her anlamda bakın. Lütfen reddetmeyin fırsatları. Burada lütfen akışa gerçekten de ayak uydurun. Burada parasal anlamda, iş anlamında, aşk anlamında, çok güzel kariyer anlamında fırsatlarınız var. Yani çok güzel ilişkilerin kurulması, artık küslüklerin bitmesi, problemlerin çözülmesi, artık barışık olmanız hayatla, insanlarla, yani hayatınızda içinizdeki güneşin parlayacağı, aydınlanacağı burada zaten söz konusu. Ve çok hızlı gerçekleşecek, çok hızlı, gerçekten de hızlı bağlantılar, hızlı fırsatlar gelecek. Böyle hızlıca hayatınızda da atılacak bunlar. Bekletmeyecek, merak etmeyin. Ve zafer. Yani insanlara bunları duyuracaksınız. İnsanlar öyle bir kıskanacak ki var ya, Başak enerjileri, yemin ediyorum size. Yani insanlar size öyle bir kıskanacak ki, öyle bir bakacak ki dışarıdan. Yani hayatınıza girecek olan insan bile bu bağlantısını duyuracak bir şekilde sosyal medyada paylaşımlar yapabilirsiniz. Yani insanları böyle kudurtacağınız zamanlar geliyor. Çünkü burada artık böyle zaferi ben kazandım, ben kazandım, siz kazanamadınız, ben kazandım. Ben başardım dediğiniz günler geliyor ya. Daha ne olsun? Zafer kartı her konuda gerçekten başarmak, duyurmak, bir şekilde bunu ilan etmektir. Yani aşkınızı ilan edeceğiniz, bağlantınızı, işinizi, neyinizi, varınızı, yoğunuzu hepsini ilan edeceksiniz yakın zamanda. İnşallah. Yani niyetlerinizi hepsini ilan edeceksiniz. Ben bunu gerçekleştirdim, ben bunu başardım dediğiniz günlerin hepsi geliyor. İnşallah da böyle olur sevgili Başaklar. Ben bu açılımı aldığım sevgiyle kabul ettim. İnşallah siz de bu niyet ortak olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmadan bu niyeti kabul edemiyoruz. Çünkü ben öyle bir şey kabul etmiyorum. O yüzden desteklerinizi, güzel enerjilerinizi bekliyorum. Sevgili Başaklar, hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.